Geçen cumartesi günü şu kadar kalabalığın bile olmadığı bir toplantıyla geçen cumartesi günü Cumhuriyet Meydanı'nda ustanın balonu patladı aslında. Bir hafta o mitingi yapmasaydı millet umutla gelecekti, bir şey olacak ya diye. Sandıktan çıkmayacaktı, şok orada başlayacaktı.
O usta kim? O usta kim? Allah hepinizden razı olsun.
Sayın Usta bu işin adamı değil. Biri başkan olur. Meclisi yok. Çalışma şansı yok.
Eğer birisi size gelip mecliste bir belediye başkanının güçlü bir grubu olması lazım diyorsa bilin ki onun aklından yolsuzluk geçiyor. Şimdi anketlerde ilk sırada çıktığımız görünüyor. Dikkat ederseniz iki tane adayın, hem Mustafa Demir'in hem Hayati Tekin'in bir numaralı hedefi Erhan Usta oldu. Malum bir televizyon var. Bu televizyonun neye hizmet ettiğini, hangi sermaye çevrelerine hizmet ettiğini millet çok iyi biliyor. Şimdi bu televizyona Erhan Usta daha bir kez konuk olmadı. Niye acaba? Mustafa Demir her akşam bu televizyonda. Madem öyle Hayati Tekin Mustafa Demir'in rakibi ise niye Hayati Tekin'i çıkartıyor bu televizyoncu? Niye Erhan Usta'yı çıkarmıyor? Millet bunun cevabını biliyor.